Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere on beş dakikalık periyotlarda kullanabileceğiniz bir scalping işlem stratejisi, bir al sat stratejisi anlatacağım. Bu stratejiye biraz da scalping işlem dememin sebebi buradaki kar oranlarının biraz daha düşük olduğunu ve daha sık işleme girmek isteyen arkadaşlar da bunu rahat bir şekilde kullanabileceği için hem scalping işlemler olarak kullanıyoruz hem de bir al sat stratejisi olarak kullanıyoruz. O yüzden size iki farklı yönlü işleme nasıl girilir bunları anlatacağım. Doğru bir al koşulu nasıl oluşur? Doğru bir sat koşulu nasıl oluşur? Stop olmamız gereken yerler neresidir? İşleme girerken ne, nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunlar hakkında sizlere bilgiler vereceğim. Bu stratejiyi kripto paralarda, hisse senedinde, altcoin'lerde ve forex gibi farklı paritelerde de gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Sizler için her gün üretmiş olduğum al sat stratejilerini beğeniyorsanız da eğitim videolarımızı beğenip kanala abone değilseniz de kanala abone olursanız çok sevinirim. Çünkü sizin beğenileriniz sayesinde bu videoların her gün devamı gelmektedir ve gelecektir arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı bir eğitim videosu yapıyorumdur. İzninizle eğitim videomuza geçiyorum. Her zaman söylemiş olduğum gibi anlatmış olduğum eğitim videolarında hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Lütfen bunları baz alarak birebir işlem yapmayınız. Büyük zararlar elde edebilirsiniz. Şimdiden beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi karşımda bir kripto para birimi olan Matic U S D T karşımda bir altcoin'dir ve on beş dakikalık periyotlardayız. Stratejimizi on beş dakikalık grafiklerde kullanıyoruz. Mumlarımız normal mum grafiği, herhangi bir değişiklik yapmıyoruz ve göstergeler kısmımızda sizler için daha önceden eklemiş olduğum favorilerimi üç indikatörümü görüyorsunuz. Biri A T R Stop Loss indikatörü. Buradaki yayıncılarına dikkat edelim. İndikatörleri açarken aynı yayıncıların olmasına özen gösterelim. İlk indikatörümüz A T R Stop Loss indikatörü, ikinci indikatörümüz M A Ribbon indikatörü ve üçüncü indikatörümüz M A C D dört C indikatörü olmak üzere üç indikatör. Bu indikatörlerin üzerine birer kere tıklı-, tıkladıktan sonra indikatörler bizim grafik ekranımıza geleceklerdir. Ve ekranımızı büyütüyoruz. Sırasıyla ben indikatörleri açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ilk önce M A Ribbon olan indikatörümüzü açtım ve bunun girdi ayarlarına geliyoruz. Buradaki çizim olan ilk çizimi bu sizde kırmızı olarak gelecek. Bunun rengini beyaz yapmamız gerekiyor. Çünkü kırmızı olarak geldiği zaman renkler birbirlerine karışıyor ve Kafa karışıklığına sebep olabilir. Herhangi bir girdi ayarını değiştirmiyorum ve sadece tamam diyorum. Görmüş olduğunuz gibi bir hareketli ortalama, bir trend indikatörüdür. Ardından A T R indikatörümüzü açıyoruz. Bunun girdi ayarlarına geliyoruz ve buradaki stil bölümünde görmüş olduğunuz gibi long entry size dediğimiz bölümü yeşile çekiyoruz. Short entry size dediğimiz bölümü de kırmızıya çekiyoruz. Siz indikatörü ilk açtığınızda bunların hepsi siyah, siyah olarak, olarak gelecek karşınıza. Eğer arka planı siyah olarak kullanıyorsanız burada indikatörleri göremeyeceksiniz arkadaşlar. O yüzden panik yapmayın. Buradaki renklerini belirgin hale getirelim. Ardından burada M A C D'nin dört C indikatörünü açıyoruz. Bunun herhangi bir girdi ayarını değiştirmiyoruz. Varsayılan ayarı olarak kullanıyoruz. on iki yirmi altı olarak kalıyor. Renklerimizde bir değişiklik yapmıyoruz ve tamam diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi indikatörümüzü kurduk arkadaşlar ve al sat stratejisi için indikatörlerimiz hazır. Şimdi öncelikle ne yapmamız gerekiyor? Kaç farklı şekilde al sinyallerimiz var? Bunları sizlere tek tek anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar bu sinyali, bu scalping işlem stratejisini, bu al sat stratejisi, stratejisini kullanırken iki farklı bir al sinyali kullanıyoruz. İki farklı bir sat sinyali kullanabiliyoruz. Tabii ki de biri birbirinden farklıdır. Biri daha riskliyken biri daha az, risk oranı daha düşüktür. Birinin kar oranı daha yüksekken birinin kar oranı daha az olacaktır. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi M A Ribbon dediğimiz indikatörümüz bir hareketli ortalama trend indikatörüdür. Buradaki çizgimizi beyaz yapmamızın sebebi arkadaşlar net bir şekilde al sinyallerini görebilmemizdir. Öncelikle eğitim videomuza başlarken hemen sizlere iki farklı stratejimizi, al koşulumuzu hemen anlatayım. Karşımda çok rahat bir şekilde görüyorum, duruyor. Şimdi öncelikle arkadaşlar bizim için bir al koşulunun oluşabilmesi için ilk sinyalimizin buradaki hareketli ortalamaların daralması gerekiyor. Yani şu şekilde açık olması gerekmiyor. Daralmış bir şekilde beyaz olarak belirttiğimiz hareketli ortalamamızın aşağıdan yukarı fiyatı kesmesi gerekiyor. Ve görmüş olduğunuz gibi fiyatlar hareketli ortalamanın üzerinde kalması gerekiyor. Öncelikle bu alttaki mavi çizgilerimiz altta, kırmızı çizgilerimiz yukarıda kaldığı zaman bir yükselen trend olduğunu, tam tersi mavi çizgimiz yukarıda, şurada göstereyim, mavi çizgimiz yukarıda, kırmızı çizgilerimiz aşağı yönlü olduğunda da düşen bir trend olduğunu görüyoruz. O yüzden bizim için ilk al koşulu görmüş olduğunuz gibi Miami indikatörümüzde trend direnç bölgelerimiz ve trend destek bölgelerimizi bizlere veriyor indikatörümüz. Yine aynı şekilde Hermes Money Concept indikatörümüzde ise market kırılımlarını, bunlar bizim için çok önemlidir. Market kırılımlarını çok iyi bir şekilde görüyoruz ve likitasyon bölgelerini buy side ve sell side bölgeleri olarak görüyoruz. Yurt dışında çok yüksek miktarlara beş yüz dolara satan var, iki bin dolara satan var.
üç yüz elli dört yüz dolara satan şekilde birçok kullanıcı mevcut arkadaşlar. Tabii ben de ufak ve cüzi miktarda bu indikatörü satıyorum. İndikatörle ilgilenmek isteyen arkadaşlara, detaylı bir şekilde videosunu izlemek isteyen arkadaşlarımız videonun açıklamalar kısmında indikatörün detaylı bir şekilde anlatım videosu mevcuttur. İlgilenen arkadaşlar da Telegram kanalımıza gelerek bizimle iletişime geçebilirler. Görmüş olduğunuz gibi fiyatlarımızda market çizimleri mevcuttur. Market kırılımı altında fiyatlarımızda bir kapanış geldiğinde fiyatların düşüş yönünde olduğunu öngörüyoruz. Yine aynı şekilde fiyatlarımızın veya da destek bölgelerimizin üzerinde bir kapanışlar geldiğinde fiyatların yukarı yönlü yükselme ihtimalini değerlendiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi destek bölgelerimizin çok iyi bir şekilde iğneleme dediğimiz, yani fitil atarak çalıştığını yine aynı şekilde görüyoruz ve market bölgemizin altındaki bir kapanışta destek bölgemize kadar bizleri fiyatla götürebiliyor arkadaşlar. Geçmişe doğru baktığımız zaman yine market bölgelerinden daha net bir bölge göstermek istiyorum sizlere. Market bölgeleri üzerindeki kapanışlar bizleri her zaman söylemiş olduğum gibi yeni bir oluşuma götürecektir. Yeni bir oluşuma götürürken de fiyatların yükseldiğini, yani ilk direnç noktamıza kadar bizleri götürüyor. Direnç bölgelerimizin üzerindeki bir kapanışlar da her zaman bizi bir sonraki direnç bölgemize kadar taşıyor arkadaşlar. İlgileniyorsanız videonun açıklamalar kısmında hem videonun indikatörlerin detaylı anlatımı var hem de Telegram adresimiz mevcuttur. Teşekkür ederim. Çizgilerin birbirine yapıştığı anda, birbirleriyle kesiştiği anda, birbirleriyle daraldığı anda ve o sırada beyaz olan hareketli ortalamamız keskin bir şekilde diğer hareketli ortalamaları yukarıya yönlü kestiğinde bizim için ilk al sinyalini veriyor. Buradaki al sinyali oluştuktan sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi alt tarafta A T R'mizin de bir al sinyali içinde olması gerekiyor. A T R o anda da kesebilir, daha önceden de kesmiş olabilir. Görmüş olduğunuz gibi A T R'de kırmızı ve yeşil olarak çizgilerimiz var. Ve bu çizgilerimiz yeşil kırmızıyı yukarıya yönlü kestiğinde bir al sinyali üretiyor. Aşağı yönlü kestiğinde de bir sat sinyali üretiyor. Ve hemen altında da M A C D indikatörümüz var. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Evet, burada kesişim gelmiş. A T R'miz burada onaylıyor. Ve arkasından görmüş olduğunuz gibi M A C D indikatörümüz kırmızı, histogramda kırmızı. İlk yeşile geçtiği anda benim için bir al sinyali gerçekleşiyor. Ve arkasından burada işleme girmiş oluyorum. Ve hemen şuradan yaklaşık sıfır nokta otuz beşlik kar oranını almış oluyorum. Peki nerede stop olacağım? Beyaz olan hareketli ortalamamızın altında bir fiyat kapanışı gelirse de stop olabiliriz. Şimdi İkinci olan koşul da şudur arkadaşlar. Eğer fiyat yukarı yönlü hareketli ortalama üzerinde devam ediyorsa ve A T R'miz de bir al koşulunu sağlıyorsa, o sırada da M A C D'miz de yeşil histogramlarından atıyorsa burada da işleme girebiliriz. Tabii ki de bu biraz daha tehlikeli bir işlemdir. Çünkü bir kesişim söz konusu değil. Buradaki gibi bir kesişim beklemiyoruz. Çünkü şuradaki sinyalleri de sizi sokabilir. Örnek veriyorum, buradaki sinyalleri de sizi sokabilir. Ve bu şekilde güzel trendli sinyalleri de sizi sokabilir. Yani şuradaki işleme girdikten sonra yaklaşık yüzde birlik bir kar oranını sağlamış oluyorsunuz. Aynı stratejimiz bakın, yani daha az risk, risk oranı az olan stratejimizi size anlatıyorum. Bunda ise yine short yönlü işlemlerde ise aşağı yönlü bir daralmanın söz konusu olduğunu görüyoruz. Bakın bir daralma söz konusu ve mavi yukarıda olduğunu çok net bir şekilde görüyorum. Ve burada aşağı yönlü fiyat kesiyor. Bakın tam şurada bir kesişim söz konusu. Burada yine aynı şekilde benim A T R'm bir sat koşulunu veriyor. Ve M A C D'm burada yine yeşil, hala bir al koşulunda. Bir sonraki mumda, yani şuradaki mumda arkadaşlar bana bir sat koşulunu tamamen oluşturuyor. Bana bir sat koşulunu oluşturduktan sonra görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar fiyat aşağı yönlü düşüyor. Ve burada yaklaşık hemen hemen sıfır yirmi beşlik sıfır otuzluk sanırsam bir kar oranı mevcut diye düşünüyorum. Baktığımız zaman hemen hemen hatta sıfır nokta kırk dokuzluk bir kar oranı mevcut. on beş dakikalık bir periyot için gayet sağlıklı bir kar oranıdır. Yine görmüş olduğunuz gibi burada zaten stop olmamız gereken yer burası. Buna çok fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer şu da çok önemli. Eğer burada bunu kullanırken ve M A C D'miz burada kırmızı atmaya, histogramlarını kırmızı atmaya devam ediyorsa ve buradaki mumun üzerinde bir kapanış geliyorsa buradaki kurala uymanıza gerek yok. Oradaki düşüşün devam etme ihtimali yüksektir. Nereye kadar baktığımız zaman arkadaşlar oradaki düşüş burada artık bir yeşile dönüyor. Yani artık yavaş yavaş zaten şurada kanalın içine girdiğini görüyoruz. Artık buralarda da stop olabiliriz. Ama zaten burada stop olduktan sonra aynı şeyi almış olursunuz. Zamandan kaybınız olmuş olur. Burada sıfır elli alacağınıza orada sıfır yetmiş alırsınız. Ama burada baktığınız zaman üç dört saatiniz boşa gitmiş olacaktır. Yine bir sat koşulunda yani şu tarzdaki yerlere uymuyoruz. Bizim için önemli olan yerler bunlar. Buradaki yerlere uymuyoruz çok fazla. Ve baktığımız zaman yine burada bir bakın bir daralma söz konusu değil. Fiyat beyaz çizgimiz aşağıdan yukarı doğru yavaş yavaş kesiyor. Bu tarz sinyallere de evet uyabilirsiniz ama demiş olduğum gibi hani buradaki işlemler biraz daha riskli. Burada fiyat ne zaman bir hareketli ortalama altında bir kapanış yaparsa orada stop olmanız gerekiyor. Veya da direkt otomatik olarak karınızı alabilirsiniz. Baktığımız zaman bize bir al sinyalini buradaki mumda veriyor. Arkasından görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar fiyat gayet oldukça iyi bir şekilde yükseliyor ve yukarıya doğru gidiyor. Yine buradan da bir bakalım.
Hemen hemen ortalama yüzde iki nokta yirmi civarında bir kar vermiş oluyor tepeye kadar baktığımız zaman. Ama bizim için önemli olan al koşulları bunlar arkadaşlar. Bir daralmanın olduğu yer ve daralmada işleme girmek bizim için çok önemlidir. Çünkü bu biraz daha garantiye yakın işlem olarak nitelendiriyorum. Bu tarz işlemlerde daha rahat bir şekilde işleme girebiliyoruz. Baktığımız zaman bir daralmanın söz konusu olduğunu, bakın hareketli ortalama kanalların birbirine yakın olduğunu, yani şuradaki gibi beyaz çizginin görünür bir şekilde yavaş yavaş yukarı çıktığını değil de hareketli ortalamanın kanallarının renklerinin birbirine tamamen yapıştığını, kesiştiğini net bir şekilde gördüğümüz ve fiyatın beyaz çizgimizin aşağı yönünü daha hızlı bir şekilde kestiğini görüyoruz. Ve baktığımız zaman yine burada A T R'miz bir sat koşulunu sergiliyor. Yine burada M A C D'mizde bir sat koşuluna burada geçiyor. Bakın burada sat koşuluna geçmiyor ve buradaki mum da sat koşuluna geçiyor. Ve arkasından şuradaki karı bize çok rahat bir şekilde veriyor. Tam net yerinden gösterelim. Hemen hemen yüzde bire yakın yüzde sıfır nokta doksan bir kar oranını bizlere veriyor. Yani burada da işleme girebiliriz ama burada işlemi riske atmaya gerek yok. Çünkü buradaki histogramımızın rengi hala yeşil olarak kendini koruyor. Yine şu tarz fake sinyallerden kaçının. Bakın beyaz çizgimiz bizim için önceliğimiz aşağıdan yukarı kesmesi gerekiyor. Yani bakın yukarıdan aşağı net bir kesişim var. Burada beyaz çizgimiz ortalarda iken, ortalarda iken ortalardan yukarı çıkması bizim için bir al koşulunu sağlamıyor. Tabii eğer sizin kullanmış olduğunuz bir stratejiniz var ise onu kendinize göre belirleyebilirsiniz. Ama ben bunu bu şekilde kendime göre uyarladım ve bu şekilde bu kurala uyarak işleme giriyorum. O yüzden bunun ortada ilerlemesi benim için bir al koşulu sağlamıyor arkadaşlar. Buna çok fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Ve önemli olan da şu arkadaşlar, benim burada kullanmış olduğum indikatörlerden biri hoşunuza gider. Mevcutta var olan bir stratejiniz vardır. Oradaki stratejinize bunu ekleyebilirsiniz. Ve yine baktığımız zaman burada görmüş olduğunuz gibi yavaş yavaş daralmadan fiyat aşağı doğru kırılıyor. Buradakine de uymuyoruz ama tabii uymak isteyen arkadaşlar varsa da buradaki koşullara da uyabilirler arkadaşlar. Yani o konuda bir şey diyemem. Yine baktığımız zaman bunlar ilk anlattığım strateji örnek. Bakın fiyat yukarıya doğru devam ediyor. Bir al koşulunda ne zaman ki hareketli ortalamanın altında bir mum kapanışı gelirse orada stop olursunuz. Hani bu tarz kuralda ilerlediğiniz zaman, yani o kurala göre ilerlediğiniz zaman baktığımız zaman en tepesi yüzde beşe yakın bir kar oranı veriyor. Kırmızının beyazın altında kapattığı yer burası. Burada da stop olsa da yüzde dörde yakında bir kar oranını buradan çok rahat bir şekilde almış oluyorsunuz. Ama tabii ki de bu benim tavsiye ettiğim yöntem değil. Çünkü bu sefer buradaki mumlara da çok fazla gireceksiniz. Hani kar edeyim derken belki stop olabilirsiniz veya da zarar edebilirsiniz. O yüzden buna çok fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Yine buradaki koşul yine aynı şekilde burada da geçerli. Evet, burada da iyi bir kar oranı bırakmış. Tek mumda yüzde üçlük bir kar oranını bize bırakmış. Ama söylemiş olduğum gibi hani bu tarzda işlemi çok fazla alır size. Çoğu işleminiz karlı da olabilir, çoğu işleminiz zararlı da olabilir. Bizim için en iyi ve en garantici yöntem dediğimiz işlem budur. Yani bir daralma söz konusu olacak. Orada beyaz olan hareketli ortalamamız yukarıya yönlü kesecek ve arkasından A T R'miz de bir al koşulunu sağlayacak ve M A C D'miz de bir al koşulunu sağlayacak ve burada bizim için mükemmel bir al koşulu oluşmuş oluyor. Ve baktığımız zaman da en tepesine kadar arkadaşlar yüzde dört buçuğa yakın bir kar oranımız söz konusu. Bizi stop ettirdiği yerde hemen hemen şuradaki bölge oluyor, şu mum oluyor. yüzde üçe yakında bir kar oranını buradan çok rahat bir şekilde alıyoruz. Yine aynı şekilde arkadaşlar stop yani short yönlü işlemler kullanırken de eğer bir trendin olduğunu görüyorsak, zaten bir trend olduğunda çok rahat bir şekilde anlarız düşen bir trend. Buradaki hareketli ortalamalar altında da bir scalping işlem türünde bir strateji uygulayabilirsiniz. Hareketli ortalamalar burada birbirine çok yakın ilerliyor. Yani bunları çok iyi taramanız gerekiyor. Birbirine çok iyi ilerliyor. Birbirlerinden ayrılmaya başladıktan sonra, yani aşağı yönlü de olabilir, bu yukarı yönlü de olabilir. Oradaki o hangi yöne doğru açılıyorsa o yöndeki trendin devam edeceğini bize söyler. Baktığımız zaman <clears throat> kusura bakmayın. Baktığımız zaman burada bir açılmanın söz konusu olduğunu görüyoruz. Fiyat aşağı düşerken beyaz olan hareketli ortalamamızın üzerinde bir mum kapanışı gelmediği sürece short yönlü bir işlemse short yönünde devam edebiliriz görmüş olduğunuz gibi ve bizi buradaki mum da stop ettirir. Zaten buradaki mumda da A T R'miz yukarı yönlü kesmiş ama diğer ihtimal olarak da ilk başta söylediğim gibi M A C D'miz hala kırmızı mumlar atmaya devam ediyorsa da bunu bu şekilde devam ettirip ileri doğru, yani buradan ortalama şuralara kadar, şuradan işleme girdiğinizi varsayıyorum. Ortalama arkadaşlar bu bölgelere kadar bir yüzde üçlük bir kar oranı var. yüzde üçlük bir kar oranı da alırsınız. Tabii ki de ben bunu tavsiye etmiyorum. Eğer bir scalping yapıyorsanız da buradaki karı ufak bir şekilde hemen girip oradan çıkmak en makbulüdür. Yani sıfır otuz, sıfır elli. Eğer yakalayabiliyorsanız yüzde bir tarzda karları almak daha sağlıklı olacaktır. Anlatmış olduğum eğitim videosunu beğendiyseniz de lütfen eğitim videolarımızı beğenip kanala abone değilseniz de kanala abone olursanız çok sevinirim. Benim bu eğitim videosu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, bol kazançlar.